Arkadaşlar Erenay Up geldi. Oha. What the fuck is this? Erenay abi. Oha Erenay abi. Seya. Videodayım. Videodaydım. Aa. Aa. Yayında mı? Aa, yayındaymış. Oha lan bala bak. Kim? Aga komşumsa yok, komşum dinledi. Turuncu. Aa. Erenay abi. Aa. <laughs> O Eren. Oha bala bak. Aa arkadaşlar neyse konumuz o değil. Ben tam video çekecektim. Yemin billah. Erenay Up geldi. Kaktüs adam var mı? Yok tamam. Biraz önce adam. Oha Erenay Up var lan. Aa ciddisin. Erenay Up'a gitmemiz yok mu peki? Ya hadi ya. Abi o kadar noob oynamıyordun sen. Oğlum nasıl eğlenmek nedir lan ya? Ya dur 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 dur. Gel gel takım olalım gel. Pembeye fokus. Ya ana koyayım. Ya sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ya? Yeter oyun zevkimiz yok. Anasını ya. Gerçekten yeminle oyun zevkim kalmadı ya. Abi gidebilir misin ya? Bir git geber öl ya. Lanet olası geber ya. Merhaba arkadaşlar, bugün size Minecraft Bed Wars oynayacağız. Ee, biraz önceki gördüğünüz gibi Erenay abi geldi ama o videoda sıkıntılar çıktı. Zaten hemen eğlenmişti, görmüşsünüzdür hatta. O Erenay abi gittikten sonra bir sıkıntı çıktı galiba, şanssızlık geldi bana. Çünkü neden bilmiyorum ama bilemiyorum nedenini. Bilemiyorum nedenini. Tamam. Tam kırmanın zamanı.
Vuramaz. Okey. Ben bir altın elma yiyeyim. Okey. Yedim. Gel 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 gel. Makro açık. Makro açık. Makro açık. Makro açık oğlum. Makro açık oğlum. Bu arada makro açık dediğimde bakın. Sol üstte gözüküyor zaten. Oha, on G P S mi yaptım? <laughs> Makro açıkmış. <laughs> Gerçekten. Belki kapatır da büyük ihtimal kapatmaz da. Heyecanlıyım. Aa, çocuğun gelmesi. Aa, Allah'tan almışsın T N T. Bakın işte benim balım.
<laughs> Yeah, boy.
Boys. Zaten bir kıramazdım. Diğeri Almanya'ymış. Selam moron. Ya ben ne alaka ya? Biliyorum böyle olacağını. Aga yeter ama ya. Yeter, bir video yüklemek istiyorum bak, Allah'ınızı seviyorsun. Oh, makro açtım yanlış. Üzgünüm üzgünüm. Makro aldım. <laughs> Biraz önce, biraz önce, önce Erenay, Erenay, Erenay. Gezemedim. Biraz önce Erenay up yazacaktım. Bu video tutar mı? Hiçbir fikrim yok ama büyük ihtimal Erenay Bey yazsam. Erenay Bey oyunuma geldi, tamam tutar şimdi. <laughs> Ehe boys.
<laughs> Yeah, boy.
Bu arada bu videoda çok edit görmeyeceksin çünkü üşeniyorum edit yapmaya hala. <laughs> Üşenmezsen güzel editler göreceksin. Çünkü bu Movavi iki bin yirmi bir Plus kullanıyorum. Bir de Greg, Greg videosu gelmeyecek. Çok isterseniz belki ama belki ama belki. Şöyle yükselelim. Hep benim yan komşularım kırıyor. Kapatacak. Ya kapatmadan seni öldüremez miyim ya? Bir, bir geber, geber amına sokayım, geber, geber. Orospu çocuğu. Bana mı? Yok, bana makro dememiş. Yoksa sövecektim. Çünkü videoda bile gözüküyor. Açtım işte bana makro demeyin diye. Bu arada makro açtım mı diyorsanız evet bir kere açtım. O da kral verdi. Herkes makro açıyordu. Ne yalan söylemiş.
Ha! Ben noob'um. Ben ben my do. Ben noob'um. Ba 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 ben noob'um. E aga e bu kadar yükseldin. Hmm. Tek istediğim bir video kırmaktı biliyor musun? Video çekmekti. Ya bana ne, kır ya, kır anasını ya. Kır. Oh, çok ses yükseldi aga. Ya kırdı, ne ne oldu şimdi? Öldü mü kırmızı? Ha, yok ölmemiş. Hmm, nasıl ya? What the fuck is this man, my dude? Ben öldüm aga, değil mi? Bakın. İntikam. Ha, ne oldu? Bak. Turuncu aga. Bak git. Teke teke kalmışsınız daha. Ama ben kırdım. Bu çok ama çok kötü bir. Tam o kadar kötü değil ya. Kırılık yani. Bu arada çok güzel aldım. <laughs> Çok proluğumla. Oğlum git bak git. Arabana ya babana çarşafı. Yavaş açıldı fermanı. Gel lan kezmanı. Aga Adana çocuğu şehrimin delisi. Olay büyük merkez mevzu kendisi. Aga ben nereden geldim ya? Bulamadım anasını. O yüzden yükseleceğim. Bu arada nereden geldim? Acaba nereden geldim? Ben de bilmiyorum. O. Adam görünmez oldu büyük ihtimal ama çok da şey. Ya da Ender Pearl alacak. İkisi daha mantıklı da heh, bilmiyoruz. Bilemiyorum. Heh. Heylanın.
Bir, bir, bir- biraz dedim mi bayağı bir blok alacağım. Dur, blok alırken şunu da bir fullleyelim de. Çok fazla blok aldım biliyorum ben de, bunun da var. Keşke çok az blok alsın. Aga hadi. Hadi hadi hadi. Ha, hayır ya. Ya ama ya ama ya. Bu böyle olmayacaktı ya. Ben benim taktiğim olsaydı bu arada çok güzel olacaktı. Kaç dakika olmuş video? yedi dakika falan. Ee, yedi dakika bugünün kısa bir video olsun isterseniz. Yani arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olun ve like atın. Durun. Bye bye.
Bu kadar.